Sayın meslektaşlarımız, sayın üyelerimiz, sayın değerli basın mensupları, Bakırköy Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Şubesi'nin olağan genel kuruluna hoş geldiniz. Şimdi divanın oluşması için bir önerge var elimde. Başka önergesi olan var mı? Evet, önergeyi okuyorum. Aşağıda imzası bulunan bizler 12.09.2013 tarihinde yapılacak olan olağan genel kurul divan başkanlığına Aziz Gökdeniz, divan üyeliklerine de Filiz Yılmaz ve Mehtap Yüzü'yü öneriyoruz. Önerenler İrfan Demirci, Habib Kullukçu, Kenan Mülayim, Çetin Ergüden, Günay Tomakan ve arkadaşları. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Divan lütfen yerine. Teşekkür ederim.
Havaya girdi şarkı söyler orada ya.
Eko yapıyor. Biraz ekoyu anlatabilir miyiz? Ses, ses. İyi mi?
Güzel geliyor.
Yok, ben zaten şarkıcıyım başkanım.
Şarkı söyleme.
Ekoyu Ses.
Hava veriyor, boş ver.
Aslında yani çıplak sesle de konuşuyoruz. Burada Ramazan arkadan duyuyor musun sesi? Duyuyorum. Bence başkanım mikrofona gerek yok. Ses.
Tamam, güzel.
Şimdi. Hayırlı olsun.
Bir eksi olacak abi.
Dört olması lazım. Eksik.
Bir tane eksik var. Belki yeter.
Değerli Oda Başkanım, Genel Başkanım. Geliyor mu ses? Değerli meslektaşlarım, hepinizi ben de saygıyla selamlıyorum. Divana gösterdiğiniz güvenden dolayı da divan adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz genel kurulumuza. Gündemin birinci maddesini, ikinci maddesini geçtik. Başkanlık divanına tutanakları imzalama yetkisinizi vermenizi için oylama yapmak istiyorum. Genel kurul tutanaklarını imzalama yetkisini verenler, evet diyenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi Ulu Önder Mustafa Kemal'in aziz hatırasına, onun ruhuna, artı şehitlerimize saygı duyuşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Teşekkür ederim. Evet, şimdi genel kurulumuzu onurlandıran, şereflendiren konuklarımızı size aramızda konuklarımızı takdim etmek istiyorum. Genel Merkez Genel Başkanımız Serdar Özkan. Hoş geldiniz efendim. İstanbul Mali Müşavirler Odası Başkanı Sayın Yahya Arıkan. Hoş geldiniz efendim. Genel Merkez Sekreteri Mehmet Şahin. Hoş geldiniz. Genel Merkez Başkan Vekili Mustafa Taşbulat. Hoş geldiniz. Odamızın Yönetim Kurulu üyesi Orhan Sarıgene. Hoş geldiniz. Odamızın Denetim Kurulu Başkanı Nadir Hikmet Güneş. Hoş geldiniz. Kurul üyelerimizden, oda kurul üyelerimizden Ertuğrul Erdem, hoş geldiniz. Genel Merkez, eski Genel Merkez Başkanlarımızdan değerli üstadımız Ziya Disanlı, hoş geldiniz. Evet, konuklarımızdan görüşlerini bildirmek isteyenlere söz vereceğim ama önce
Başkanın konuşması olması lazım. Şimdi İrfan Bey'i dinlemeden çıkmayız sonuçta.
<laughs> Bunu evet ilave etmemiz gerekiyor.
Yok mu gündem?
Evet, gündemde yok.
Konuşmamak için her şeyi yaptım.
Evet.
Acemilik işte. İlk sene ya.
Evet, başkanın konuşmasını gündeme ilave etmek istiyorum.
Bir oylatmadım.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Sunmamıza gerek yok zaten, kabul edeceksinizdir. <laughs> Evet, Sayın Başkan, buyurun.
Ama demin gündemi oynatmadım Mustafa. Usul eksikliği yok. Tabii.
Sekreterin nasıl şey yapması lazım. Başkanın sekreter.
Akşam program varsa izin verebilirim.
Başka bir
Sayın Genel Başkanım, Sayın Oda Başkanım, değerli meslektaşlarım, değerli üyeler.
Söyledi neden
Aslında ben faaliyet raporu şeklinde derneği bu konuşmamı yapmak istiyorum. O bölümde, gündemin o bölümüne konuşmamı saklamıştım ama ben konuşmadan başkanımız, oda başkanımız çıkmayacağını söylediği için mecburen çıktım. Şu anda konuşmamı yapıyorum. <laughs> Teşekkür ederim kendisine. Öncelikle göstermiş olduğunuz teveccühü, katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi 2011 yılının 9. ayında derneğin olağan genel kurulunda sizlerin teveccühüyle seçildik. Ve yönetim kurulu görev bölümü yaparak çalışmalarına başladı. Bizlerin ilk olarak yapmış olduğumuz şey 2011 yılının Eylül'ünde bir yer tutacağımızı ve bununla ilgili tefrişatları yapacağımızı söylemiştik. Ve ilk başta bunu yaptık zaten. 14.10.2011 tarihinde Morsümbül Sokak'ta bir dernek yeri kiraladık. Aylık 900 liraya. Daha sonra 14.500 lira civarında bir masrafla orayı tefriş ederek işte masalar, koltuklar ve oturma düzeni oluşturarak dernek merkezimizi oluşturduk. Daha sonra da resmi makamları ziyarette bulunduk. İşte kaymakamımızı, vergi dairesi müdürümüzü, belediye başkanımızı ve başsavcımızı kendimizi tanıttık ve istişarelerde bulunduk. Daha sonra Kasım ayı ve 2011 Kasım ayı ve 2012 yılı Haziran ayında birlik, beraberlik ve dayanışma yemeği düzenledik. Bunların bir tanesi Bakırköy Spor Vakfı'nda oldu. Bir tanesi de denizde tekne turuyla oluştu. Ve Bakırköy ilçe temsilciliğimizle birlikte geleneksel hale gelmiş kahvaltıları her ayın ilk cumasında yapmaya başladık. Ve yine Bakırköy Belediyesi'nde talebimiz üzerine Yunus Emre Kültür Merkezi Turan Tuzcu Salonu'nda her ay bize buraya bedelsiz olarak verdi ve biz burada arkadaşlarımızı, üyelerimizi, özellikle meslek mensuplarımızı Eğitimi hazırladık ve güncel konularda eğitimler verdik. Bu eğitimler 20 ay sürdü bu bağlamda. Şimdi şeyden itibaren, tekrar Ekim'den itibaren, 30 Eylül'den itibaren pardon, yine başlayacak ve 10 ay boyutunda sürecek. Burada Bakırköy Belediyesi'ne ve 30 Eylül'de ilk 2013 30 Eylül'de başlayacak ve şeye kadar sürecek. Bir dahaki yıl Haziran'ın 17'sine kadar sürecek. Burada Bakırköy Belediyesi'nin yapmış olduğu bu katkıdan dolayı yönetim kurulu adına kendilerine teşekkür ediyoruz. Bir başka teşekkürü de bizim onursal başkanımız olan Sayın Aziz Gökdeniz'e yapıyoruz. Çünkü bize her türlü desteği eğitim olarak ve her zaman yanımızda oldu. Ayrıca yine TESMER'e bize eğitmen verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Burada da Sayın Oda Başkanımıza Yarıkan'a çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Derneğimiz dernek merkezini 30 Mayıs 2013 tarihinde yerini değiştirerek Fazılpaşa Sokak Ardal Apartmanı'na girdi. Bunun sebebi de derneğimizin mevcut bulunan yeri satıldı. Mal sahibiyle başka bir kendisi iş yapacağını söyledi. Biz de Ardal Apartmanı No 16'ya Fazılpaşa Sokak'ta. Şu anda derneğimizin merkezi orada. Bütün büro eşyalarımızı oraya aldık. Yani bu bağlamda derneğimizi faaliyetlerini her ay iki faaliyet olarak büyük bir özveriyle yürütmeye çalışıyoruz. Burada yönetim kuruluna hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın üyeler, değerli başkanlarım, faaliyetlerimiz kısaca bunlardan ibaret olur. Çalışmalarımıza katkı sunan ve desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür eder. Genel kurulumuzun derneğimiz için hayırlı, başarılı sonuçlar doğmasını temenni eder, saygılarımızı sunarız.